Merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Arkadaşlar çocukları bulmamız lazım. Çocuklar bir uçak kazası geçirdi ve hala onları bulamadık. Şimdi fakirle beraber şuradaki helikoptere atlayacağız ve çocukları aramaya gideceğiz. Umarım bulabiliriz ya, umarım. Uçağın enkazını da bulamadık, çocukların bedenini de bulamadık. Fakir kardeşim, bulabilecek miyiz sence Arda ve Rüzgar'ı?
Abi merak etme, bulacağız. Haydi hemen zaman kaybetmeden aramaya başlayalım.
Tamam kardeşim, atla hemen yanıma. Şu helikopterle gidelim. Tamamdır. Sıkı tutun fakir, gidiyoruz tamam mı?
Hazırım abi, hazırım. Haydi kaldır artık helikoptere.
Tamamdır kardeşim, gidiyoruz. Evet, bakalım Arda ve Rüzgar'ı bulabilecek miyiz ya? Neden bindiniz o uçağa? Neden? Hiçbir şey böyle olmayabilirdi. Arda ve Rüzgar'ı bulmamız lazım. Evet arkadaşlar, Arda ve Rüzgar buraya bir yere uçağı düşürdüler. Kendileri de kayıp, uçağın enkazı da kayıp. Neredeler şu anda bilmiyoruz. Onları böyle dikkatlice etrafta aramamız lazım. Arda, Rüzgar neredesiniz? Çocuklar beni duyuyor musunuz?
Zengin duyamazlar abi, duyamazlar. En iyisi sadece arayalım, bağırmaya gerek yok.
Tamam kardeşim, doğru söylüyorsun. Arda, Rüzgar neredesiniz çocuklar ya? Fakir kardeşim, uçağın enkazını falan görürsen direkt bana söyle tamam mı? Ben etrafa bakıyorum ama şu anda bir şey göremiyorum. Yok ya, hiçbir yerde yok. İşte burada derin bir çukur var. Şuraya indiriyorum fakir helikoptere. Şöyle aşağı doğru bakalım. Belki bir şeyler görürüz ya. Tamam, helikopter burada kalsın. Hadi gel fakir, in kardeşim in. Şuraya bir bakalım.
Zengin abi burada olamazlar.
Neden kardeşim, neden olamazlar?
Zengin abi, korumanın dediğini duymadın mı? Uçak bir suya düşmüş. Suya düştüyse burada olmaları imkansız.
Evet kardeşim olsun, biz yine de bir göz gezdirelim ya. Belki uçağın enkazını falan görebiliriz. Ya uçağın enkazını bulsak zaten çocukları da bulabiliriz bu sayede. Ama uçağın enkazını bile bulamıyoruz ki. Arda, Rüzgar, beni duyuyor musunuz çocuklar? Lütfen ses verin. Yok, burada da yoklar fakir. Sanırım doğru söylüyorsun fakir. Öf ya, biz bunları nasıl bulacağız?
Zengin abi, bence uçağın enkazını aramaya devam edelim. Uçağın enkazını bulursak, yani patlamış uçağı bulursak çocukları da yanında, sağında, solunda bir yerde buluruz elbet.
Tamam kardeşim. Çok zaman kaybettik ama çok zaman kaybettik. Her neyse atla hemen. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Hazır mısın? Tekrardan kaldırıyorum helikopteri. Sıkı tutun fakir.
Tamam abi tamam, hazırım, haydi gidelim.
Tamam kardeşim. Şimdi o uçağın enkazını bulacağız. Patlamış uçağı bulacağız ve çocukları da uçaktan kurtaracağız. Hiç merak etme kardeşim. Arda, Rüzgar, kurtaracağız sizi çocuklar, kurtaracağız. Bu iş böyle bitemez. Canlarım benim. Kim bilir nasıl acı çekiyorlardır şu anda. Eğer ki yaşıyorlarsa nasıl acı çekiyorlardır ya.
Zengin abi sanmıyorum ya. Bence öldü. Çocuklarımız öldü.
Fakir kardeşim öyle deme lütfen. Lütfen öyle deme ya. Nerede bunlar ya, nerede? Telefonum çalıyor, bir saniye.
Alo buyurun ben zengin.
Zengin Bey, ben koruma. Zengin Bey, uçağın enkazını buldum.
Ne? Ne diyorsun sen? Neredesin koruma? Hemen geliyorum. Çabuk nerede olduğunu söyle.
Zengin Bey, surların arkasından düpdüz gelin. Orada bir su birikintisi göreceksiniz. Uçağın enkazı orada. Patlamış bir vaziyette burada duruyor.
Tamam hemen geliyorum. 2 dakika içinde oradayım işte. Su birikintisini gördüm. İndireceğim şimdi. İndiriyorum yavaş yavaş. Helikopterin sesini duydun mu?
Evet Zengin Bey, görüyorum sizi. İndirin helikopteri.
Tamam indiriyorum. Evet şöyle şu adacığa indireyim helikopteri. Şurada kalsın helikopter. Uçağın enkazı buralarda bir yerlerdeymiş. Evet tamamdır, helikopteri indirdim. Uçağın enkazı nerede acaba? Korumayı tekrardan arayıp soracağım.
Tamam abi, çabuk ara. Koruma buralarda bir yerlerde.
Hadi koruma aç şu telefonu hadi.
Alo Zengin Bey, gördüm sizi. Sesime doğru gelin.
Neredesin, ses ver, kapatıyorum telefonu.
Tamam Zengin Bey. Buradayım Zengin Bey, gelin.
İşte sesi şu taraftan geliyor, gel gel. Fakir gel çabuk gidiyoruz. Sudan yüzerek karşıya geçelim. Üstümüz birazcık ıslanacak ama. Çocukları bulmamız lazım. Çabuk fakir çabuk gidiyoruz kardeşim.
Geliyorum abi, geliyorum.
Koruma neredesin? Bir daha ses ver.
Zengin Bey buradayım, gelin.
Tamam geliyorum. Şu taraftan geliyor sesi.
Zengin Bey. Zengin Bey, Fakir Bey buradayım. Haydi gelin benimle.
Tamam koruma sonunda bulduk seni. Çocuklar nerede? Uçak nerede?
Zengin Bey, arkamdaki su birikintisinin içinde uçağı göreceksiniz. Ama uçak patladığı için pek uçağa benzemiyor. Yani uçağın enkazını buldum. Ama çocuklardan bir iz bulamadım.
Tamam aferin çok güzel. Bunu bulmam bile büyük başarı. Haydi gel şimdi. Şu enkazın orada çocukları arayalım. İşte uçağın enkazı orada patlamış. Şuna baksana fakir, uçak ne hale gelmiş ya. Bir kaya parçasına dönüşmüş resmen. Herhalde çok şiddetli bir patlama oldu.
Tabii ki abi. Tabii ki şiddetli olacak ya. Patlamanın etkisi çok büyük olmuş ki. Uçağın şu haline baksana. Evet Zengin Bey, ben duydum patlamayı. Gerçekten çok büyüktü.
Her neyse ben şimdi içine dalacağım fakir, tamam mı? Eğer ki yardıma ihtiyacım olursa sen de dalarsın.
Tamam Zengin Bey, ben de dalarım, sıkıntı yok.
Tamam koruma çok sağ ol. Haydi bakalım ben suya dalıyorum. Bakalım etrafta Arda ya da Rüzgar'dan bir iz görebilecek miyim? Geliyorum çocuklar geliyorum. 1, 2, 3. Yok. Yoklar. Burada bir iz yok. Acaba kurtuldular mı ya? Evet kurtulmuş olabilirler. Bir iz olmadığına göre kurtuldular büyük ihtimal. Arda ve Rüzgar suyun içinde yok. Büyük ihtimal kurtuldu çocuklar.
Zengin ciddi misin abi?
Evet ciddiyim. Bir daha bakacağım. Haydi bakalım.
Oh, yoklar. Yoklar, bu çok güzel bir haber. Evet. Çocuklar içeride yoklar. Uçağın enkazı burada ama çocuklar olmadığına göre büyük ihtimal kurtuldular. Fakir kardeşim, haydi gel çabuk. Çocukları aramaya devam edelim. Çocuklar uçağın yanında olmadığına göre buradan gitmişler. Yani çocuklar yaşıyor.
Evet abi, işte bu kadar. Zengin telefonuna bak istersen.
Tamam kardeşim, hemen bakıyorum. Alo, ben zengin ama şu anda çok işim var. Lütfen daha sonra arayın beni.
Zengin, benim Barbie.
Barbie, ne oldu karıcığım?
Zengin, Rüzgar ve Arda sizi soruyor. Siz neredesiniz?
Ne? Ne diyorsun sen? Ama bu nasıl olur? Rüzgar var da bizi mi soruyor?
Evet, şu anda evdeler. Siz neredesiniz zengin?
Tamam tamam, biz de hemen geliyoruz.
Tamam, hadi bekliyoruz.
Fakir kardeşim, Rüzgar vardı şehirdeymiş. Bizi bekliyorlarmış.
Ne? Ne diyorsun abi sen? Demek ki yaşıyorlar. Oley be! Çocuklar kurtulmuşlar abi.
Evet kardeşim, ama bu nasıl olur ya? Biz çocukları aradık, hiçbir yerde bulamadık. Onlar ne ara şehre gitti?
Zengin biz hiç şehre bakmadık ki. Çocuklar yaşıyormuş işte. Hiçbir şeyleri yokmuş.
Evet kardeşim, çocukları görmek için sabırsızlanıyorum. Haydi gidelim hemen. Bundan sonra uçak falan yok. Bizi nasıl korkuttular ya. Gidelim de şunları görelim be. Ben görmeden kendime gelemem yoksa. Gerçekten yaşıyorlar mı ya? Şu anda şok içindeyim. Çocuklar! He? Çocuklar! Arda! Rüzgar! İşte buradasınız. Çocuklar.
Babacım sakin ol. Annemler bir şey bilmiyor baba.
Demek ki bilmiyor.
Biz ne bilmiyoruz ya? Siz ne saklıyorsunuz bizden?
Bunlar var ya bunlar. Arda ve Rüzgar. Bu parkur yarışmasından kazandıkları uçakla kaza yaptılar. Uçağı düşürdüler.
Ya baba uçakta paraşüt vardı, ne olacak sanki? Tam uçak düşerken biz paraşütleri açtık ve atladık, merak etme baba.
Oğlum ya size bir şey olsaydı? Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Baksanıza. Saatlerdir sizi arıyoruz her yerde.
Zengin demek ki siz o yüzden şehir dışına çıktınız.
Evet ya, tabii ki o yüzden çıktık.
Rüzgar oğlum, neden böyle şeyler yapıyorsunuz?
Ben zaten o Rüzgar'a soracağım. İyice yaramazlaştı bu sıralar. Rüzgar, artık doğru okula gidiyorsunuz, tamam mı? Bıktım artık sizin yaramazlıklarınızdan ya. Siz böyle yaramazlık yapmaya devam mı edeceksiniz hep?
Ya zengin amca lütfen gitmeyelim okula. Ben gitmek istemiyorum.
Hayır, yok öyle şey. Doğru okula gideceksiniz, nokta.
Evet zengin doğru söylüyor. Bıktım artık bunların yaramazlıklarından ya. Uçak sürmeyi bilmeden uçağa biniyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Doğru söylüyorsun kardeşim. Anladın mı Rüzgar?
Tamam baba tamam, öf ya.
Okula gitmek istemiyorum gerçekten.
Hayır, gideceksiniz. En azından belki okul size birazcık akıllatır.
Evet zengin, gitsinler. Şunlara baksana ya, uçaktan düşmüşler resmen. Az kalsın öleceklermiş.
Aynen öyle karıcığım ya. Biz saatlerdir bunları arıyoruz. Demek ki bunlar da sizin yanınızdaydı ha?
Evet, bize de hiçbir şey söylemediler valla.
Söylemezler tabii. Yaptıkları yaramazlığı söylerler mi hiç? Neyse. Çocukları bulduk ya, içim rahatladı ya. Çocuklara bir şey oldu diye o kadar çok korkmuştum ki.
Zengin amca bir şey olmadı işte. Lütfen affedin bizi, yalvarırım.
Arda, bir daha bu kelimeyi söylersen sizi var ya yatılı kursa veririm ona göre. Gidersiniz yurtta kalırsınız, tamam mı?
Tamam baba tamam. Lütfen bizi yurda verme lütfen.
Bilmiyorum, birazcık düşünmem lazım. Fakir kardeşim gel seninle şurada şöyle konuşalım.
Tamam abi olur. Haydi gidelim.
Gel kardeşim gel. Fakir kardeşim, bu çocuklar iyice şımardı. Haddini aştı bunlar artık. Fakir, şunları yurda verelim mi? Yurtta akıllanırlar bunlar, yaramazlık yapamazlar.
Doğru söylüyorsun abi. Bence de verelim bunları yurda. Yurtta kalsınlar da akıllansınlar. Belki onları orada akıllatırlar.
Evet kardeşim. Arda'yı da Rüzgar'ı da yurda yazdıralım. Gönderelim yurda gitsinler. Orada yaramazlık falan yapamazlar. Öğretmenleri sürekli bunlara kızar.
Tamam abi. O zaman yarın gidiyoruz. Direkt bunları yurda yazdırıyoruz.
Anlaştık kardeşim.